Canım, evet.
Bana çok ilginç gelen hususlardan bir tanesi de kitapta şunu anlatıyorsunuz. Ee, kapalı çarşıya gidiyorsunuz. Bir dükkana giriyorsunuz ve orada bir şeyler soruyorsunuz, söylüyorsunuz.
Ha. Evet.
Adam ayağa kalkmış demiş ki siz hanedandan mısınız? O nasıl oldu?
Evet, evet. Çünkü o adam da çok sevdiğim arkadaş Nihat Özbudun, ama o da maalesef geçen sene vefat etti. O, o da özel birisi. Belki birazdan anlatırım nasıl oldu. Çünkü o saray adabı ve konuşma tarzını bilen birisiydi. Ve ben daha yeni gelmiştim buraya.
Hı.
Şimdi şimdiki gibi Türkçe konuşmuyordum. Daha saraylı gibi konuşuyordum.
Nasıl yani?
Şimdi ben ne bileyim, gidiyorum derim, geliyorum derim.
Hı.
Yani aksanımdan anladı o zaman. Şimdi değişti aksanım. Çünkü uzun seneler burada yaşadım. Bazen bana sorarlar da sen nerelisin derlerdi sokakta.
Hı.
Evet. Çünkü hiç öyle Türkçe duymamışlardı. Evet. Neyse bu, bu arkadaş e, Sultan Abdülmecid'in bir oğlu var.
Hı.
Ahmet Nureddin isminde. Evet, yani o, o Sultan Murad'ın kardeşi, Sultan Hamid'in, Sultan Reşad'ın kardeşidir.
Hı.
O, o otuz üç yaşında e, e, genç vefat etti. E, karısı vardı ama çocuğu yoktu. Ölünce, vefat edince genç yaşta, genç hanımını o zaman izin verdiler saraydan çıkmasını. Yani çocuğu olsa vermezler.
Vermezlerdi.
Çünkü o, o, o hanım çocuk sahibi, günün birinde o çocuk padişah olabilir.
Hı hı.
Gidip de başkasıyla evlenemez kocası öldü diye.
Hı.
Onun için o, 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 o izdivaç çıktı, evlendi. O izdivaçtan bu Nihat Özbudun.
Hı. Doğdu.
Evet, yani onun nenesi Sultan Abdülmecid'in geliniydi.
Yalnız sizin hayatınızda da ne çok tesadüf var.
Evet, var.
Yani çok acayip. Yani ben hatıralarda okudukça aa, nasıl oluyor dedim. Yani çok değişik hikayeler var sizde.